Minel müminine ricalun sadaku ma ahadullah aleyh feminhum men gada nahbe ve minhum men yantazir. Allah Resulüne müminlerden söz veren baba yiğitler vardı ki, öyle yiğitler vardı ki, bunlar seve seve Uhud'da ölüme yürüdüler. Mesela bir İbn Cahş'ın durumunu düşünün. Allah Resulü'nün halasının çocuğu. Allah'ım karşıma yaman bir gavur çıkar. Ben onunla savaşayım, savaşmanın hakkını vereyim. Sonra beni şöyle budasın ağacı buduyor gibi elimi, kolumu, kellemi. Sonra kanlar içinde senin yanına geldiğimde bana sor. Niye bunu yaptın? Seni hoşnut etmek için diyeyim. Böyle yiğit oğlu yiğitler. Mus'ab İbni Umeyr'de, o da o ilk mürşit, ilk muallim. Medine'de bir sürü ansarı arkasına takıp Akabe'de Efendimizin huzuruna taşıyan büyük mürşit Mus'ab İbni Umeyr. Mekke'de zengin bir ailenin yakışıklı çocuğu. O sokakta yürürken bütün panjurlar açılıyor, kadınlar ona bakıyordu. Her şeyi ayağın ucuyla itti gençliğinde. Uhud'da şehit olurken daha dünya zevki namına bir şey tatmamıştı. Hiçbir şey bilmiyordu. Böyle bir baba yiğit. O da orada budanmıştı. Allah Resulü'nün önünde Allah Resulüne kalkan kılıçlara karşı kol kaldırmıştı, el kaldırmıştı. Ben birinden dinledim, kitapta görmedim ama bunları iki kolunu da kestiklerini kitaplarda gördüm. Allah Resulüne kalkan bir kılıca karşı kalkan yok elin, kolunu kaldırıyor, kol gidiyor. Yerinden bir adım geriye çekilmiyor, bir kılıç kalkıyor, ona da bu kolunu kaldırıyor. Bir kılıç daha kalkarken ona da boynunu uzatıyor. Ve o esnada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de korunmuş oluyor. O hoca efendiden dinlediğim şey şuydu. Yüzü koyu kapanırken böyle yüzünü yere toprağa veriyor. Yanına yaklaşan birine Allah Resulü'nü arkada böyle bıraktın. Cenab-ı Hak bana sorarsa ne derim ben ona? Şimdi böyle düşünen insanlar zaviyesinden minel müminine ricalun sadaku sadaku ma ahadullah. Allah'a verdikleri sözü sadakat içinde yerine getirdiler. Feminhum men qada nahbeh, biri bazıları dediği şey tam oldu. Ölüme yürüdüler. Orada o 70 insan şehit oldu. Ama arada ne var? Ve minhum men yantazir. Bazıları da bize ne zaman sıra gelir acaba? Böyle şehadet şeyiyle kanatlanmak, uçmak ne zaman sıra gelir? Çünkü ölümüne söz vermişlerdi.